Evet, Türkiye olarak krizlerden krizlere gidiyoruz ama dünyada pek sağlıklı ilerliyor diyemeyiz. Son olarak Saadet Partisi Odunpazarı Medya ve İletişim Başkanı Osman Çalışkan kameraların karşısına geçti ve Filistin'de yaşanan insanlık dramını gündeme getirdi. Çalışkan, İsrail'e gönderilen yakıt sevkiyatının da artık durdurulması gerektiğini söyledi.
Gazze'de katliam devam ediyor.
Saadet Partisi Odunpazarı İlçe Başkanlığı Tanıtım Medya ve İletişim Başkanı Osman Çalışkan, parti binasında düzenlediği haftalık basın açıklamasında Gazze'de devam eden saldırılara ve artan sivil kayıplara dikkat çekti.
Devam ediyor, susuzluk devam ediyor. Üstüne bir de bu katliamın sorumlusu iki haydut devlet Amerika'da buluşup bölgemizi yine tehdit etti. İktidarsa bunları allayıp pullayıp algı yönetmekle uğraşa Biz burada torbaları, heybeleri karıştırıp turpun büyüğünü ararken Gazze'de katliam devam ediyor.
Çalışkan, iktidarın algıyı yönetmeye çalıştığını söyledi.
Açlık devam ediyor, susuzluk devam ediyor. Üstüne bir de bu katliamın sorumlusu iki haydut devlet Amerika'da buluşup bölgemizi yine tehdit etti. İktidarsa bunları allayıp pullayıp algı yönetmekle uğraşa dursun. Göz göre göre 23 Mart'ta Gazze'de 15 sağlık çalışanı yaralılara müdahale etmek için olay yerine giderken Siyonist teröristler tarafından saldırıya uğradı. Tamamı infaz edildikten sonra açtıkları çukurlara gömdüler. Bir de bu katliamın sorumlusu iki haydut devlet Amerika'da buluşup bölgemizi yine tehdit etti.
Osman Çalışkan, soykırım başladığından beri resmi rakamlara göre 55 binden fazla insanın hayatını kaybettiğini belirterek İsrail'e yakıt sevkiyatının bir an önce durdurulması gerektiğini söyledi.
İktidarsa bunları allayıp pullayıp algı yönetmekle uğraşa dursun. Vanaları kapatmak için daha kaç çocuğun ölmesi gerekiyor? Yakıt sevkiyatını durdurmak için daha kaç kadının ölmesi gerekiyor? Bu vahşet, cılız tepkiler sıradan kınamalarla geçiştirilemez. Aksine görülmüştür ki her kınama İsrail'i daha da cesaretlendiriyor ve kana susamış bir canavar haline getiriyor. Türkiye ise iktidarın metin yazarlarının bile dönüp bile okumadığı basma kalıp kınamalar dışında hiçbir şey yapmıyor. Türkiye'de Filistin için haykıran gençlerimizi terörist ilan ettiler. Aynı ses yurt dışında yükselince alkış yarışına girdiler. Soykırım suçlusu İsrail'e teknolojik destek veren Microsoft'u protesto eden gençleri alkışlayanlar, İsrail'e yakıt gönderen SOCAR'ı protesto eden gençlerimizi gözaltına aldılar.